Şöyle güzel bir tarafı var buranın. Hem sokakları çok güzel hem de sokaklardan geçerken böyle antik kalıntılara rastlayabiliyorsunuz. Ancak sanırım ki umarım öyle değildir. Ee, <laughs> buraya temel mi atıyorlar şu an? <laughs> Buraya bir şey mi yapıyorlar? Şuralara yapmışlar çünkü. Enteresan. Baksana abi, yani sokaklarda yürüyorsun öyle ve bir antik kent kalıntısına rastlıyorsun. Çünkü burası bayağı büyük bir şeymiş. Ee, kent meydanı. Güzel, bayağı güzel. Evleri falan da çok hoş. Nice. Abi böyle sokağı biraz yükseltip bunu şu an görüyorum. Altta böyle kalıntılar var. Görüyor musunuz? Çok iyiymiş ya. Bunu yeni fark ettim. Şurada falan da var yani birkaç yerde var. Bayağı güzel. <laughs> Şey gibi olmuş biraz. Ee, geçmiş ve gelecek. Hani geçmiş aşağıda. Geçmişe yukarıdan bakıyoruz. Of, çok iyi. I like it. Şöyle nostaljik yani tatlı bir tren var. Tren de değil aslında, tren görünümlü. Şey, ee, antik kent, antik kenti gezdiriyor. Burası da tiyatronun girişi. Tiyatroya müze kartıyla giriyorsunuz. Ama diğer şeyler, ee, diğerleri zaten sokaklarda arkadaşlar. Yani bayağı aslında bir antik kentin içinde medeniyet, medeniyet mi diyelim? Ne yaşam deniyordu ona? Güncel yaşam. Güncel demek istiyorum. Evet. <laughs> Güncel yaşam var. Yani baksana abi sokağa. Çok iyi. Ben şimdi Tazı Kanyonu'na doğru gitmeye çalışacağım. Ondan sonra da yola devam. Hi guys. Şimdi çıktım. Yani çıkıyorum siteden. Şeye doğru gitmeye çalışacağım. Ee, Tazı Koyu. Abi ben niye bu kadar unutkanım ya? What the fuck? Neyse, Tazı Koyu'na gitmeye çalışacağım. Bakalım. Yolculuğa devam. Görüşürüz. Ne haber ya? Şapkam nasıl duruyor? Şeydeyim. Neredeyim? Alanya'dayım. Ee, kaleye çıkacağım şimdi. Teleferikle. Ee, bir kaleyi göreceğim. Belki bir Kleopatra plajında bir yüzebilirim, bilmiyorum. Sonra yurtta kalacağım bu gece. Yarın da, yarının planlamasını yapmadım. Lekalem diye bir abiyle tanıştım. Kıyafetlerimi yıkatmam lazım. O yüzden şeye gittim. Kuru temizlemeci adam çok iyi. Çok güzel muhabbetler anlattı. Çok da misafirperver bir abi sağ olsun. Onunla biraz sohbet muhabbet ettik. Şimdi kaleye doğru yolculuğumuza devam ediyoruz. Görüşürüz. Evet, ne haber ya? Şimdi şeydeyim. Teleferiğe geldim. kırk beş T L tam giriş dönüş bileti. Kaç dakika sürüyor bilmiyorum. Ama geçince bakacağız. Kalede yukarıda. Bıyıklarım. Kaytan bıyık.
Evet abi, yedi dakikalık bir e, yolculuk süresi var. Bu şekilde manzarası da güzel. Wow, you can get it done. Çok, aa bak burada şeyden yansıma gözüküyor şurada. Denizin yansıması da gözüküyor. Çok iyi. Evet, kaleye çıkacağım. Sonra I don't know, plaja gidelim. Aa, bak plaj da buradan gözüküyor. Çok iyi manzaraymış yalnız ha. I like it bro. Abi kalenin çıkışında şöyle bir manzarayla karşılaşıyorsunuz. Unbelievable ya. Şöyle merdivenlerle. Kale deniz seviyesinden iki yüz elli metre yükseklikte. Surlarının toplam uzunluğu altı buçuk kilometre. Ee, bin iki yüz yirmi bir yılında Selçuklu hükümdarı birinci Abdül Abdül Keykubat, Abdülhamit Keykubat ya da öyle bir şey. Keykubat Abdülhamit de olabilir, emin değilim. Neyse, o yaptırıyor işte. Şehrin e, su ihtiyacını karşılamak için bin iki yüz tane sarnıç yaptırılıyor kaleye. Hop, sorry. E, güzel bir manzarası var. Tarihi bu şekilde devam ediyor. Çıkışı zor. Yoruldum. Bu çantayla daha da zor. Gidelim bakalım. Abi Selçuklu Sultanı birinci Alaaddin Keykubat tarafından yaptırılmış. İçinde seksen üç tane kule, yüz yirmi tane de burç varmış. Ee, kale bayağı iyi. Şey olarak, konum olarak falan. Baksana abi. Şu burada çok güzel gün batımı izlenir. Keşke hazırlıklı gelseydim. Burada gün batımını izlerdim. Neyse, kısmet. Ama bayağı iyi. Şu kaleye doğru bir fotoğraf alayım ben. Neyse. Hala videodayım. Abi kalenin içinde bir de Süleymaniye Camisi bulunuyor. Ee, bugünkü halini on altıncı yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman yaptırıyor. Ancak ilk hali bin iki yüz otuz bir yılında e, Alaaddin Keykubat tarafından yaptırılmış. İşte daha sonra işte hasar gördüyse demek tekrar bir restorasyondan geçmiş cami. Burada da e, Alanya'yı görmeden ölmemeli. Halik Rıfkı Atay, bizim Akdeniz gibi böyle şeyler. E, Alanya ile ilgili bazı işte şeyler var. Billboard diyorlar. Mesela ne diyor? Alanya'ya ulaştık. Bu ülke dünyanın en güzel memleketidir. Allah diğer ülkeleri tek tek bahsettiği güzellikleri burayı bir araya getirmiştir. Ahalisi güzel ve temizdir. Alanya büyük bir şehirdir ve ahali, ahalisi Türkmendir. İbni Batuta bin üç yüz otuz ikide söylemiş bunu. Good.
Burada Akşebe Türbesi. Alaaddin Keykubat burayı aldıktan dokuz yıl sonra yaptırılıyor. Tam olarak kim olduğu bilinmiyor Akşebe'nin. Ama e, buranın ilk dizdarlarından olduğu söyleniyor. O yüzden böyle bir türbe yaptırılmış. Ben şimdi yukarı doğru çıkıyorum ama çıkıyorum sadece. Evet abi, kalenin üstüne çıktım da bunun bir üstü daha var. Kapı kapalı ama diğer taraftan girebilir miyim bilmiyorum. Oraya bir bakacağım ama çok güzel manzarası var. I like it bro. Evet, şimdi tarih öğretmeni abim e, buralar hakkında bilgi aktaracak.
Alanya Kalesi e, bin iki yüz yirmi bir yılında Anadolu Ulu Selçuklu hükümdarı Alaaddin Keykubat tarafından Bizanslılardan fethedilmiştir. E, ke-, e, kalenin adını da kendi adını vermiştir. Kendi adı Alaaddin Keykubat, Alaiye olarak bu kalenin adını vermiştir. Zamanla Alaiye adı Alanya haline dönüşmüştür.
Teşekkür ediyorum. İsminiz neydi efendim?
Bir şey değil. Mehmet Allah'ın.
Me- Mehmet abi. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar.
İyi günler.
Sağ olun. Ee, bir de şey bilgisi var. İç kale ile ilgili. Milattan önce üçüncü yüzyıldan başlayarak Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde kullanılıyor burası. Çünkü burası dış kalenin daha da üstünde, en üst bölgesi burası. Ee, ve kazı çalışmalarında şey bulunuyor. Milattan önce yüz kırk iki yıllarına ait e, bir sikke bulunuyor. Ee, devamında bu kadar. Hadi gidelim. Şimdi gün de batmak üzere. Belki burada gün batışını da izleyebilirim. Ra diye bağırabilirim. <laughs> Bilmiyorum, çok güzel gözükecek gibi duruyor çünkü. Olay bu kadar. Görüşürüz. Bu ne? Bu da galiba... Aa, aa bak. Bunlar gülleler. Bunlar da şey, o döneme ait parçalar. Arkeolojik kazılardan çıkmış muhtemelen. Abi burada bir de kilise var. İç kalenin içinde. Diyor ki e, bu kilise yerini daha önce geçmişi altıncı yüzyıl olan ancak bugün sadece temelleri görülebilen üç nefli bazilikal planlı bir kilise bulunuyormuş. Bu kiliseyi onuncu yüzyılda yıkıyorlar. on ikinci yüzyılın sonunda tekrar inşa ediyorlar. Yıktıklarında burası bir mezarlık haline geliyor. Sonra e, tekrar yapıyorlar ama işte günümüze kadar kalan kısmı bu. Şöyle. Manzarası çok iyi ama. I like it bro. Şimdi gün batıyor, günün batışını izleyeceğim. Abi şuraya baksana ya. Çok iyi. Kilisenin içini de göstereyim. Hızlıca. Zaten görünmüyor da yani girilmiyor da şu kadar. Tam bizim şey işte kubbe. Misali. Çok güzel.
Abi inanılmaz. Alanya ayağınızın altında işte. Şu karşısı da şey, Kleopatra plajı. Bayağı uzun bir plaj. Ve ra. <laughs> Ay batıyor kardeşim. Canım benim ciğerim. Bulutlar da çok iyi duruyor. Manzarası çok güzel ya. Şehrin en yükseğinde. Bir de şöyle bedesten deniyor. Old Bazaar. Yani alışveriş yeri gibi yapmışlar. Market var. Şarap falan satıyorlar. Aksesuar satıyorlar. Kıyafet satıyorlar. Şöyle ufak bir de ortasında da kafe tarzı bir şey var. Güzel. I like it bro. Hadi gidelim. Bu da Alanya'nın gecesi. Hoş bir görüntüsü var. Millet ne haber ya? Çıktım şimdi şeyden. Teleferikle aşağı iniyorum. Şu karşısı şey. Ee, Kleopatra plajı. Şimdi aşağı iniyorum. Sonra yurda gideceğim. Ondan sonra I don't know. Good luck. Yep. Evet arkadaşlar, burası Anemurium Antik Kenti. on dokuzuncu yüzyılda İngiliz donanmasından bir albay tarafından keşfediliyor. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda da e, Toronto Üniversitesi'nden e, bir profesör kazı çalışmalarına başlıyor. Daha sonra Columbia British Üniversitesi de buna katılıyor. E, bin dokuz yüz doksan sekiz yılına kadar kazı çalışmaları devam ediyor. Bu şehrin ne zaman yapıldığına dair net bir bilgi yok. Ancak İsa'dan önce üçüncü, üç, dördüncü yüzyıla dayandığı söyleniyor. Ee, bu bölge hamam olarak kullanılıyormuş. Ee, içeride yine hala bir seram, şey, seramik mi deniyordu ona? Onun çalışmaları yapılıyor falan. Şu an kapalı. Ama benim ilgimi çeken bir noktada. Bu arada İsa'dan sonra birinci yüzyılda Komagene Krallığı'nın yükselişiyle beraber Ee, bu şehirde yükselmeye başlıyor. Bu arada çok rüzgar var, umarım duyarsınız. Bir de abi şurada bir insan suratı yok mu? Bana öyle geliyor olamaz herhalde. Teşekkürler. Ee, bir de Kıbrıs'a yakın olması nedeniyle Roma dönemindeyken e, burası bir şey gibi dinlenme yeri olarak kullanılıyormuş. Ee, konumu çünkü etkili bir noktada. Şu an söyleyeceklerim bu kadar. Surlarının uzunluğu bir buçuk kilometreyi buluyor. Ee, şehrin içinden yola şeye giden, e, kumsala giden bir yolu var. Ee, özel bir yol. Yani o yolla ayrılmış şehir. Şöyle şık, güzel. Şık değil de güzel. Bu arada çalışmalar hala devam ediyor arkadaşlar. İnsanlar hala burada şey yapıyorlar. Ne çıkacak acaba diye bakıyorlar. Çünkü henüz yeni keşfedilmiş sonuçta. Ha, bu arada burası da Nekros denilen, Yunanca'da Nekros, e, ölü ve polis, yani Nekropolis e, denilen bir yer. E, eski antik çağda Nekropolis mezarlık anlamına geliyormuş. yüz bir bin metrekare genişliğinde bir alana sahip. Çok farklı tipte mezarlar var. E, dağın yamacında bulunuyor. Burası da şey, mezarlık. Evet abi, bu da şehrin yukarıdan görüntüsü. Şimdi şu karşıda şey var. Fener var. Oraya doğru bir gitmeye çalışacağım. Ama tepeye çıktığım için yoruldum. Biraz dinlenmem lazım. Bu. Abi çok zor bir patikadan yürüdüm. Buraya kadar geldim. Fener var burada ve kapalı. Fuck. Neyse. Şöyle güzel bir manzarası var çünkü. Wow, manzara çok güzel. Evet abi, bu da şehrin net görüntüsü. Uzaktan. Güzel bir görüntüsü var. Güzel bir liman şehri. Nice.